Şinasi, 1826-1871. Şinasi'nin hayatı ve edebi kişiliği. İbrahim Şinasi'nin doğum tarihiyle ilgili farklı rivayetler vardır. 1824 veya 1826 yılı öne çıkarılmıştır. İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Babası, Şumlu kuşatması sırasında şehit düşen Bolulu bir topçu yüzbaşısı yahut topçubaşıdır. Onun aslen Bitlisli veya Taşköprülü, adının da Mehmet Ağa olduğu şeklindeki rivayetlerden Mehmet adı son dönemde ele geçen bazı tapu kayıtlarınca doğrulanmaktadır. Annesinin adı Esma'dır. İbrahim Şinasi önce mahalle mektebine gönderildi. Annesi Tophane Müşirliği'nde binbaşı rütbesiyle görevli bir kişiyle evlenince üvey babası tarafından oradaki kalemlerden birine devamı sağlandı. 15 yaşından evvel başladığı tahmin edilen kalemdeki hayatı 10 yıl kadar devam etti. Zamanla Tophane Mektubi odasında hulefa sınıfına geçip hacelik derecesine yükseldi. Burada İbrahim Efendi'den başta Arapça olmak üzere klasik bilgileri öğrendi. Hocasının tavsiyesiyle Firuzabadi'nin El-Musül Mu'in'in önemli bir kısmını ezberledi. Müslümanlığı kabul eden ve Mehmed Reşad adını alan bir Fransız subayından Fransızca öğrenmesinin yanında Batı ilimleri ve edebiyatı zevkini aldı. Bu arada Avrupa'ya talebe gönderileceğinden haberdar olunca Reşad Bey'in tavsiyesi üzerine arzusunu Tophane Müşiri Fethi Paşa'ya bildirdi. Onun yardımıyla Sultan Abdülmecid'in huzuruna kabul edilerek Paris'e gidiş iznini aldı. 1849 Nisan'ı başında Paris'e ulaştı. Önceleri Paris'in yakın banliyösü Fontenay, Aux Roses'ta kalan Şinasi, burada Fransızcasını ve Batı kültürünü geliştirecek bir koleje 2 yıl devam etmiş olmalıdır. Annesine yazdığı 11 Şubat 1851 tarihli mektubundaki, "Şu günlerde işimi bitirmek üzereyim," sözü eğitiminde bir aşamanın sonuna geldiğini göstermektedir. 25 Haziran 1851 tarihinde Société Asiatique'ye üye kabul edildiği Journal Asiatique'teki kayıtlara dayanılarak tespit edilmiştir. Buraya Kemal Efendi'den Mart 1850'den sonra üye olan ikinci Türktür. Genç yaşına rağmen ilim öğrenmeye olan aşkı ve Arapça bilgisiyle o çevrede kendisine bir yer edindiği anlaşılmaktadır. Paris'teki resmi eğitiminin ayrıntıları hakkında bilgi yoksa da kendi beyanlarından bir ara Fransa Maliye Bakanlığı'na staj mahiyetinde devam ettiği anlaşılmaktadır. 4-5 yıl kaldığı Paris'ten dönüş tarihi kesin değildir. Ancak döndükten sonra 4 Temmuz 1855'te Meclis, İmarif üyeliğine tayin edildiği, 18 Eylül 1856'da kesintiye uğrayan görevine 8 Mayıs 1857'de affedilerek devam ettiği bilinmektedir. Paris'ten döndükten sonra Encümen, İdaniş'e üye olduğunu yazanlar varsa da Encümen, İdaniş üyelerinin resmi listesi bunu doğrulamamaktadır. 1858-1859 yılları içinde Şinasi'nin Tiryal Sultan'ın sarayından Navekter Hanım'la evlendiği, ilk kitabı Tercüme-i Manzume'yi yayımladığı ve Kuleli Vakası diye bilinen Sultan Abdülmecid'e karşı düzenlenmiş bir suikast olayına adının karıştığı bilinmektedir. Suikast olayının ucu daha sonra tahta geçecek olan Abdülaziz'e kadar uzandığı için Kuleli Vakası'nın bir noktadan sonra örtbas edildiğini söyleyenler vardır.
Şinasi, 1860 yılı içinde İmtiyazı Agah Efendi adına alınan Tercüman, Ahval adıyla bir gazete çıkarmaya teşebbüs etti. Gazetenin ilk sayısı 22 Eylül 1860'ta çıktı ve bununla ilk özel Türk gazetesi neşir hayatına girmiş oldu. 24. sayıya kadar 6 ay Agah Efendi ile beraber çıkardıkları Tercüman, Ahval'de iki makaleyle bir teşekkür kıtası imzalı, İlk sayıdaki Tefrika makalesiyle bunun ardından tefrika edilen Şair Evlenmesi piyesi imzasız yayımlandı. Tercüman, Ahval'de fazla kalmayan Şinasi, Nisan 1861'de kendi başına çıkaracağı bir gazete için başvuruda bulundu. Gazetesi Tasvir, Efkar'ın ilk sayısını 27 Haziran 1862'de yayımlandı. Bir süre sonra Tasvir, Efkar ile Ruzname, İceride, İ Havadis arasında önemli bir dil tartışması başladı. Şinasi'nin 27 Aralık 1864'te tartışmayı birdenbire kesmesi ve bir süre sonra Paris'e kaçmasının arkasında, Osmanlı ülkesinde ilk defa olmak üzere 1 Ocak 1865'te yürürlüğe konacak olan matbuat nizamnamesinin ağır şartlarının bulunduğu tahmin edilmektedir. Gazetesini istenen şartlara uygun hale getirdikten sonra kendisini baskı altında hissettiği bu ortamdan ilk fırsatta uzaklaşmıştır. Padişaha refakat eden Fuad Paşa da Şinasi ile görüşüp İstanbul'a dönmesi konusunda kendisinden söz aldı. Muhtemelen 24 Eylül 1867'de Köstence yoluyla İstanbul'a dönen Mustafa Fazıl Paşa, Peşte'den onu da alıp İstanbul'a getirdi. Fuad Paşa'ya bir dilekçeyle başvurup İstanbul'a dönmesi yolunda yardım ricasında bulunan karısını bu davranışından dolayı boşadı. Kötü hayat şartları ve yoğun çalışma temposu yüzünden daha önce başladığı anlaşılan beynindeki rahatsızlığı ilerleyen Şinasi, bir ara Mustafa Fazıl Paşa'nın ilgisiyle iyileşir gibi olduysa da tekrar ağırlaşarak 13 Eylül 1871'de öldü. Ayaşpaşa mezarlığındaki kabri sonraki yıllarda yapılan inşaatlar sırasında kaybolmuştur. Yeni Türk Edebiyatı'nın oluşumunda ve edebiyatımızın batılı bir çehre kazanmasında öncü sanatkar İbrahim Şinasi'dir. Her ne kadar güçlü bir sanatkar kimliğine sahip olmasa da yeni sanatın estetiğini ve ilkelerini kurmasa da yenileşmenin yolunu açması ve planını göstermesi, ilk örneklerini vermesi bakımından Türk Edebiyatı'nın modern yapı kazanmasında Şinasi'nin rolü büyüktür. Şinasi'nin şiirlerinin en mühim cephesi devrine yeni görüşler aşılamak istediği 1855-1857 yılları arasında Reşit Paşa için yazdığı kasideler ile dini manzumelerinde ortaya koyduğu fikri muhtevadır. Şair, bu kasidelerinde siyasi, hukuki, sosyal ve felsefi fikirlerini ortaya koyar. Bu kasideler, birçok beyitte şahsa yer verme işleri, fikri öne çıkaran adeta küçük bir makale özelliği taşımalarıyla klasik edebiyattan ayrılır.
Şair, Fransız klasiklerinden ve yaşadığı dönem Fransa'sında yaygın olan pozitivist felsefeden hareketle akla ve akılcılığa önem vermiş, bu felsefeyi hayatı değerlendirmede birinci sıraya almış, bütün hayatı, hatta Tanrı'yı akıl yoluyla anlamak ve değerlendirmek isteyen bir anlayışa ulaşmıştır. Şiiri, batıdan gelen sosyal ve siyasi fikirlere açan Şinasi'nin üzerinde durduğu yeni kavramlar arasında kanun, hak ve adalet de önemli bir yer tutar. Mehmet Kaplan, Şinasi'nin Türk şiirinde yaptığı yeniliği şu maddeler altında dile getirir, şiirlerinde bu kavramları yücelterek öngördüğü ileri toplum modelinin adeta programını yapmak ister. Şinasi kendinden önceki Türk şiirinden ayrı bir şiir vücuda getirmiştir. Bu şiir, muhteva bakımından eskilerden ayrıdır. Şinasi münacat ve kasidenin maddelerinde bir tasfiye yapmış, yeni fikir temleri kullanmıştır. Şinasi'nin ön plana aldığı fikirler ve diğer maddeler, içinde yaşadığı devrin ileri hakim fikirleridir, modern kainat görüşü, demokrasi, akılcılık gibi. Şinasi'nin şiirleri üslup bakımından da yenidir. Şinasi divan mazmunlarını büyük çapta terk etmiştir. Çıplak bir ifade tarzı yaratmaya çalışmıştır. Yeni imajlar bulma yolunu açmıştır. Klasik şiirin değişmesi yolunda Şinasi'nin gazel tarzında kaleme aldığı Arz-ı Muhabbet adlı küçük manzumesi onun yapmak istediği yeniliği gösteren iyi bir örnektir. Şinasi'nin eserleri. 1. Sadr-ı Esbak, merhum Reşit Paşa Hazretlerinin sitayişini mutazammın olan bazı kasaid-i acizanemdir. 15 sayfalık bu risalenin yayın tarihi 1856 olarak görülmekteyse de adındaki merhum kelimesi Mustafa Reşit Paşa'nın 1858'de vefat ettiği dikkate alındığında aynı yıl içinde basıldığını göstermektedir. İkinci tercüme-i Manzume, Fransız lisanından nazmen tercüme eylediğim bazı eser, Jean Pietri'nin matbaasında 1859'da yayımlanan eser 11 çift sayfadan oluşmaktadır. İçinde Racine, Lamartine, La Fontaine, Gilbert ve Fenelon'un eserlerinden çevrilen şiir parçaları Fransızca asıllarıyla beraber yer almaktadır. Üçüncü Şair Evlenmesi, Saray Tiyatrosu'nda oynanmak üzere 1859 yılının ilk ayları içinde yazılmış, Tercüman, Ahval gazetesinin 2, 5 sayılarında tefrika edilmesinin hemen ardından kitap halinde basılmıştır. Dördüncü Müntehabat-ı Eş'âr, Divan, Şinasi, Tasvîr-i Efkâr matbaasında Eser, Acizanem'den bazı müntehabat başlığıyla basılmış, bazı ilavelerle yine Şinasi tarafından yayımlanmıştır. Bu küçük hacimli eser eski tarz gazel ve nazirelerle bazı tarih, kıta ve beyitler dışında Mustafa Reşit Paşa için siyasal ve sosyal içerikli 4 kaside, manzum atasözleri, hayvan hikayeleri ve nispeten lirik bir manzume olan Münacat'la Türk şiirine önemli yenilikler getirmiştir.
5. Durûb-i Emsâl-i Osmâniyye, baskıları Tasvîr-i Efkâr matbaasında Şinasi tarafından gerçekleştirilmiştir. Ebüzziya Mehmed Tevfik ilave ettiği atasözleriyle genişleterek, 1884-85, tekrar basmıştır. Birinci başında 1500, ikinci başında 2000 kadar atasözü ve deyim divan şiirinden örnek beyitler ve Arap, Fars, Fransız atasözleriyle beraber kaydedilmiştir. 6. Müntehabat-ı Tasvîr-i Efkâr, makaleler, Şinasi'nin ölümünden sonra Ebüzziya Tevfik, Mebhusetün Anha, tartışması yazılarını Müntehabat-ı Tasvîr-i Efkâr başlığıyla da Tasvir, Efkar'da çıkan bazı makaleleri bir araya getirmiştir. 7. Fatîn Tezkiresi, Fatin Efendi'nin Hatimetül Esar adlı tezkiresinin, aralarındaki anlaşma gereğince Şinasi tarafından yeni bir tertip ve ifadeyle hazırlanan baskısının ilk 52 sayfasını, 17-21 arası eksik, Ömer Faruk Akün formalar halinde ele geçirip geniş bir kritiğini yaparak ilim dünyasına sunmuştur. Şinasi'nin bunların dışında henüz ele geçmeyen Sarf-ı Nahv-i Türki ve Kamus-ı Osmani adlı çalışmaları bulunmaktadır. Birinci eser tamamlanıp başından bir bölümünün basıldığı Şinasi tarafından bildirilen bir kitaptır. Kamus-ı Osmani ise Paris'e ikinci gidişinden itibaren neredeyse hayatının tek amacı haline gelmiş ve T harfine kadar hazırlanmıştır. Ancak bu çalışmaların günümüze kadar hiçbir parçası ele geçmemiştir. Video umarım faydalı olmuştur. Abone olup destekleyebilir ve bizi bu tarz videoların devamı için teşvik etmiş olursunuz.